Evet, hepinize iyi geceler diliyorum. Memduh Bayraktaroğlu, Kerem Arda ve tabii birazdan Ali abi de gelecek, Ali Tarakçı da gelecek. Ee, teknik bir sorun oldu e, bilgisayarında. E, onu bekliyoruz. Birazdan bağlanacak ve Ali abiyi de yayına alacağım. Hoş geldiniz Memduh abi, Kerem.
Merhaba, merhaba merhaba Memduh abi.
Merhaba canım, hoş geldiniz. Herkes hoş geldi, sefalar getirdi.
İyi geceler diliyorum herkese, izleyicilerimize saygılar.
Hoş geldin Keremciğim, canım. Canım. Evet, evet.
Evet, her, herkese iyi geceler diyerek yayına başlıyoruz.
Bütün bütün yarışmacılara yarışma şansı diliyorum.
Evet.
Bütün yarışmacılara ve e, izleyicilerimize başarılar <laughs> bu yayın için.
Yarış, yarışma şansı.
Çünkü zor bir yayın olacak, söyleyeyim şimdiden.
Evet.
Çok derin konulara girdik.
E, çok zor, çok zor.
Ee, bir yandan da Ali abiye bakıyorum da bir dakika.
Çok büyük bir karmaşa gelmek üzere çocuklar. Yani öyle görüyorum ama inşallah yanılırım.
Evet, Belma'ya teşekkür ediyoruz. Şimdi tabii aynı anda üç kanal birden yayındayız. Memduh Bayraktaroğlu, Gerçek T V ve Ferit Atay'ın Zarka T V'si e, ekrandayız.
Evet.
E, şimdiden bin beş yüz kişi top, toplandı bile. Heh, tamam.
Oo, süper ya.
Ali abi almadan başlayamıyorum ya. Ondan böyle bir şeyim. <laughs> Ali abi illa alacağım. Şöyle yapayım. Heh, tamam. Şimdi daha iyi oldu. Evet, e, şimdi şöyle başlayalım. Bu akşam e, ne oluyor diyeceğiz sevgili seyirciler. Hep beraber ne oluyor? Niye? Çünkü dün gece, dün gece yarısı hatta yayın başımızda gördüğünüz gibi dün gece yarısı sosyal medyada en çok konuşulan cümle diyeyim, e, ne oluyordu? Ne oluyor? Herkes. Ya ben de sosyal medyayı açtım, baktım ne oluyor Allah aşkına diye. Bir de ne göreyim? İşte e, da, birileri düğmeye basmış gibi adeta şu an darbe oluyor. Darbe girişimi iddiaları. İşte Allah devletimizi korusun. Erdoğan'ın yanındayız bu süreçte falan gibi böyle tweetler, mesajlar falan oldu. Hakikaten ben de ya dedim ne oluyoruz ya gece gece bir anda diye bir tepki verdim. Sonra baktık ki olay şu aslında. Ayhan Bora Kaplan soruşturması üzerinden hükümete bir kumpas kurulacağı ya da kurulduğu iddiası üzerinden e, Cumhurbaşkanı Erdoğan ile e, MİT Başkanı İbrahim Kalın ve Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'un görüşmesi gündem olmuş. Bunun üzerine de işte vira bismillah devletimizin yanındayız şeklinde tweetler. Ama ilginç ya, bu devlet kavramı içerisinde e, İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya yoktu. Burası da ilginçti. Yani bir şeyler oluyor ama ne oluyoru bu akşam konuşacağız. Tabii ondan sonra da vaktimiz yeterse e, ekonomi üzerine e, sorularınızı da cevaplayacağız. Ama ben çok uzatmayayım girişi. Memduh abi, Dün gece ne oldu ve tabii o olaylar bugün e, AK Parti e, Genel Başkanı aynı zamanda tabii ki Erdoğan'ın grup toplantısında Erdoğan da gündemindeydi. İşte o da sert cümleler kurdu. E, bütün bu çerçevede ne oluyor diyelim.
Şimdi ne oldu ve ne oluyor? Birisi anlık sonuç, diğeri geçmişte kalan sonuçtur. Bunların bir sebebi olması gerekiyor. Değil mi? Böyle sebep ve sonuç. Bu halen dünyada henüz değiştirilememiş bir teorem, geçerli. Hatta bir kanun, bir nevi kanun gibi. Sebep sonucu doğuruyor. İlginçtir. Doğan sonuç bir başka sonucun sebebi oluyor. O zaman gelin şimdi cumartesi gecesine gidelim. Aytunç Erkin, Sözcü gazetesinin güvenilir gazetecilerinden biri. Aytunç Erkin, Süleyman Soylu'nun Tayyip Erdoğan'la görüştüğünü yazdı. Aytunç'u aradım. Aytunç, bu görüşme ne zaman oldu dedim. Bahçeli'nin salı günkü konuşmasından önce mi yoksa salı günü yaptığı konuşmanın gecesi mi oldu? Bu konuda bilgin var mı? Cumartesi günü oldu abi dedi. Evet çocuklar, işte o gece artık demek ki önceden planlanan her türlü oyun devreye sokuldu. Oyun ne? Oyun bir. Ali Yerlikaya'yı kesin yiyecekler. Kafaya koymuşlar. Recep Tayyip Erdoğan'ı ikna edecek bazı belgeler bulmuş olmalı ki Devlet Bahçeli de dün çok ağır konuşma yaptı. Öyle hafif yenilir yutulur cinsten değil. Yani ülkenin Cumhurbaşkanı'nın atadığı İçişleri Bakanı'nın adını tabii vermedi ama yerden yere vurdu. Baya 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 bildiğimiz aşağıladı İçişleri Bakanı'nı isim vermeden.
Evet, evet.
Ve bir başka şey daha oldu. Erdoğan'ın daha önce saraydan sızdırdığı on üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nin Osman Kavala'nın yeni yargılama talebini kabul edecek bir heyet. Neden yeni bir heyet? Çünkü hüküm kesen mahkeme, hüküm kesen heyet, heyet yani cezaya hükmeden heyet şüphelinin ya da o anda sanığın ya da tutuklunun ya da mahkumun yeniden yargılama talebini kabul edemiyor. Görüşemiyor yani. Öyle bir öyle bir şey yok kanunlarımızda. Hazırlık yapıldı. O Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi gereği hak ihlali olduğuna karar verdi ya, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin hak ihlali kararı vermesi bizim ülkemizdeki kanunlara göre yeniden yargılama nedenidir. Yani iade-i mahkeme nedenidir. Fakat bizde hukuk falan yok. Mahkemeler falan hiç kimsenin, uluslararası mahkemeleri kimsenin dinlediği falan yok. Anayasayı dinlemiyorlar.
Ama artık iş zorlaştı. Dünya para göndermiyor. Vermiyor para, gelmiyor işte. Hep beraber görüyoruz. dokuz Mayıs'ta buluş, buluşacaklardı. Hayır. Amerika istemedi. Yani gitmiyoruz falan. Bırakın geçin onları. Ve bunun üzerine Erdoğan mecbur kaldı. En azından Soros dediğin zaman dünya piyasaları demek. Yani Soros büyük bir, bize göre değil belki. Bana göre itibarlı bir adam da Erdoğan'a ve yakınlarına göre itibarlı değil. Adam çok itibarlı kardeşim. Bir yerlerde devreye girip de Türkiye'ye para vermeyin aman ha dediği zaman diğer şirketler gibi, kredibilite şirketleri gibi adam etkili bir adam. Neyse. Osman Kavala'yı onun için tahliye edeceklerdi. Onun için heyeti attılar. Eski hüküm veren heyeti attılar. Yerine yeniden yargılanma talebini kabul edecek heyeti koydular. Ama Bahçeli'nin konuşmasından sonra heyet hemen hemen daha yeni göreve başlar başlamaz ilk konuştuğu, görüştüğü duruş, dava bu oldu ve Osman Kavala'nın yerinden yargılanma talebini reddetti. Neler dönüyor değil mi? Bir cadı kazanı dönüyor.
Evet.
Büyük bir cadı kazanı dönüyor. Erdoğan, ben Erdoğan'ı tutmam biliyorsunuz, Erdoğan'ı çok eleştiririm ama bugünlerde önümüzdeki süreçte Erdoğan'a destek vermek zorunda hissediyorum kendimi ülkemin geleceği için. Çünkü Bahçeli, evet baba, ya bana inanın.
Allah Allah. Hadi bakalım.
Bugüne kadar bu konularda bana bir tane yanılgımı gösterir misiniz lütfen ya? Lütfen ya birisi çıksın desin ya Memduh Bayraktaroğlu be şunda yanıldı, şunda yanıldım. Ha ben, ben şey yanılgı değil. Kemal Kılıçdaroğlu yanılgı değil. Kemal Kılıçdaroğlu temenniydi. Temenniyim de olmadı kardeşim. Seçilir demedim. Aksine seçilmeyeceğini altı Mayıs günü Korkusuz Gazetesi'nde yazdım. Neyse önemli değil. Devlet Bahçeli çok berbat bir oyunun içinde tekrar. Neden? Bir, galiba Erdoğan zamanlamayı yanlış ayarladı. Sinan Ateş'le ilgili olayları ve Ayşe Ateş'i hanımefendiyi televizyonlara çok acele ve çok zamansız sürdüler. Bana göre öyle oldu. Yanlış oldu. Bence yanlış oldu. Biraz daha beklemelerinde sayısız fayda vardı. Acele ettiler. Ve tabii şimdi bir de bu Ayhan Bora Kaplan olayında hemen şak dediler. Ali Yerlikaya'yı yiyelim. Ali Yerlikaya'yı yersek Süleyman Soylu'nun yolunu açarız. Gelecekteki seçimler erken olur, geç olur. Süleyman Soylu M H P'nin Cumhurbaşkanı adayı olur. Sinan Oğan'ı da getiririz. M H P'nin başında genel başkan yaparız. Hesap bu.
A, ilginç.
Ve bütün bu hesaplar Süleyman Soylu'nun Cumhurbaşkanı'nı ziyaretinden sonra olduğuna göre Erdoğan ne düşünüyor henüz bilmiyoruz. Ben de bilmiyorum. E, zaman zaman tahmin ederdin diyeceksiniz. Tahmin edemiyorum. Şu anda Erdoğan'ın ne düşündüğünü bilmiyorum. Ancak bugün çarşamba günü Recep Tayyip Erdoğan bu konuya hiç girmedi. Hiç girmedi. Şimdi tabii e, Osman Kavala kararı da çıktı.
Batı acayip tepki koyacak yine. Müthiş tepki koyacak. Erdoğan'ı bakalım bir beş on gün, on beş gün ne kadarsa bir bekleyelim derim. Bu konuda şimdilik ama. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar.
Tamam abi. Tamam abi. Şimdi Ali abinin de yorumlarını alacağız sevgili seyirciler. Tabii aslında hani, e, dün geceden ya da otuz bir Mart'tan sonra diyeyim daha doğrusu. otuz bir Mart'tan sonra olup biten bütün olaylar devlet içerisindeki AK Parti ve M H P kadrolarının arasında yaşanan bazı gerilimlerden kaynaklanıyor diyebiliriz. Aslında olayın özeti bu. Bakmayın her ne kadar şu anda iki lider de bizim sorunumuz yok birbirimizle mesajı verse de onlar siyasetçi. Ama bu zaman diliminde aralarında bir şeyler olduğu, devlet emniyette başta, başta olmak üzere sorunlar olduğu belli. Şimdi ben bu konuyu birazdan daha da detaylı, e, sizlere açacağım. Fakat bugün grup toplantısında Erdoğan'ın, hani böyle artık biliyorsunuz grup toplantılarında böyle bir tribün gibi birileri oradan bağırıyor. Hala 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 falan işte böyle. Önceden böyle bir şey yoktu Türkiye'de. Bu AK Parti grup toplantılarıyla beraber başladı. Zaman zaman Kemal Bey'de de oluyordu. E, hatta Özgür Bey hatırlayın susturdu bir ara. O şeyi değiştirdi yani. O, o geleneği diyelim. Orada Ali abi bugün AK Parti grup toplantısında dikkatimi çekti. Bak kimse bunu konuşmadı. Bir grup vur de vuralım, öl de ölelim diye, e, bağırdı. Kalabalık bir şekilde. Ve o sırada Erdoğan...
Bu A K P geleneğinde yok Ferit. Ferit A K P geleneğinde yok.
Efendim?
M H P'liler bak bir de M H P'liler bunlar.
Evet, çok ilginç. A, e, AK Parti grup toplantısında bugün oldu Memduh abi ama sen diyorsun ki onlar da M H P.
Tamam canım, AK Parti grup toplantısında o bağıranlar A K P'li değil.
Bak şimdi ilginç.
Ben yıllardır bu işin içindeyim. Milli gençlik vardı, bağırırlardı. Hatta kimileri şeriat isterdi ama hiç kimseye saldırmazlardı. Vur de vuralım, öl de ölelim diye ben Erbakan'a bir gün bağırıldığını duymadım. Erdoğan'a da bağırma, şey Erbakan'a da Erdoğan'a da böyle bir bağırılmadı.
Ya işte o sırada
Bugün bu bağıranlar M H P'liler, ülkücüler.
o sırada o sırada Erdoğan böyle bir sessizleşti. Böyle bir birkaç bir beş saniye falan böyle. Ya o slogan aslında o slogan aslında Türkiye'ye bir şekilde net bir şekilde gönderildi.
Düşündü o da çünkü.
Diyorum ya bunu kimse konuşmuyor. Ben böyle dedim Allah Allah bu nasıl bir slogan ya? Öl de ölelim, vur da vuralım gibi. Tam da bu gerilimler üzerinde. Yani birileri bir komp-, şey, e, kumpas kuruyor AK Parti.